Evet sayın seyirciler, biraz gecikmeyle bu YPG tarafından kaçırılan Raşa Şamun hakkında son bilgileri paylaşmak istiyoruz sizle. Bu yayını Türkçe daha önce kaçırıldığı yayını yaptığımız için, haberini yaptığımız için şimdi en sonunda ne oldu, bu kaçırılan kadın son durumu nedir? Onun için bir haber takibi yapmak istedik ve son bilgileri sizle paylaşmak istedik. Ve bazı gelen yorumlar, dün göstermeye çalıştığımız videolarda ne söylemek istediğimiz fazla anlaşılmadı. Onları bir daha gösterip ne söylemek istediğimizi anlatmak istiyoruz. Şimdi öncelikle Raşa Şam'ın hakkında son haberler şöyle. Dün gece yarısı saat İsveç saatiyle 1'de Raşa Şam'ın serbest bırakıldı. Öncelikle neden kaçırıldığı, neden eli kondu, alıkonduğu hakkında bir şey söylenmedi. Ve ailesi bu serbest bırakılması hakkında fazla bilgi vermek istemiyor, konuşmak istemiyor. Çünkü kendilerini tahdit altında görüyorlar ve konuşmalarının Raşa için daha tehlikeli olabileceğini diyor ve biz de tabii ki saygı gösteriyoruz. Çünkü YPG'nin çetelerinin silahı karşısında ve onun tehdidiyle o insanlar orada yaşıyor. Onun için kendilerinin bizimle bilgi paylaşmamasına saygı gösteriyoruz ve sadece onun serbest bırakıldığını biliyoruz. Ama neden alıkondu, neden kaçırıldı, onları daha bilmiyoruz. Ama bunu YPG, PYD Suriye'de hep yaptı Süryanilere karşı. Sistemli bir şekilde yaptı Süryanilere karşı. Bir sene önce Derik'te bu sefer bu Ablahat adamı kaçırmıştı. Gene aynı şekilde bu grup, şu resimde yansıtacağım grup, hani terörle mücadele edecek olan grup, Ablahat adamın, yani Süryani bir ailenin pijamasıyla evinde oturan bir ailenin üzerine bu şekilde ağır silahla 3-4 arabayla gittiler. Bunu bilinçli olarak yapıyor YPG çünkü Süryanileri oradan kendilerine itaat etmediği için, kendilerine tamamen teslimiyet kabul etmedikleri için bunu bilinçli olarak yapıyor YPG. Ablahat adamı kaçırdılar.
Bir sürü Süryani genci, bu sadece dört tanesi, bir sürü Süryani gencini bilerek zorla kaçırdılar ve kendilerinin olmayan bir savaşa alet ettiler. Birçoğunun da öldürülmesine, şehit olmasına sebep oldular. Sadece öldürülmesine değil, bu gençler öldürüldükten sonra bazılarının çoğunun ismi de değiştirilerek bunlara takma adı, isim konarak, Kürt ismi konarak işte YPG hesabına YPG şehitleri olarak geçti. Bu gençler ve birçoğu daha. Ve bunlardan başka dün de anlattığım gibi işte David Cindo'yu, Elias Nasır'ı, İsa Raşid ve birçoğunu bu şekilde ya kaçırdılar, ya işkence ettiler, ya öldürmeye çalıştılar, ya öldürdüler. Onun için Süryaniler YPG ile PYD ile daha ilk baştan beri kesinlikle hiçbir şekilde bir çalışma yapmadı ve onlarla birlikte bir mücadeleye girmedi. Ama YPG her zaman Suriye'de işte herkes bizimle, Süryaniler de bizimle, Araplar da bizimle, Çerkezler de bizimle, herkesin bizimle olduğunu söyleyerek işte Avrupa'ya ve Batı medyasına çok güzel bir şekilde bir yalan söyleyerek ve bir fantaziyle bu yalanları aslında yutturdu. Ama ne zaman işlerine gelmezse Süryaniler sadece yani fıllah olarak, köle olarak kendi rolleri var. Ama sıkıştıkları zaman YPG, PYD, o zaman Süryaniler işte biz Süryanilerle, Süryaniler de bizimle diyen PKK, YPG sözcüleri Avrupa'da orada burada konuşuyor. Bunlardan örnek olarak bir iki tanesini göstermek istiyorum size.
Sanki bu Kuzeydoğu Suriye yönetimi içerisinde Araplar yok, Süryaniler yok, diğerleri yok. Öteleyen bir yaklaşım, diğerlerini öteleyen, Kürtleri öne çıkaran ve bu şekilde Türkiye ile karşı karşıya getirmek isteyen bir söylem içerisinde bu da sanki bu
Şimdi bu arkadaş şunu söylemek istiyor, şunu iddia etmek istiyor. İşte Avrupa kamuoyunda YPG sıkıştığı zaman ve Avrupa kamuoyundan, dünya kamuoyundan yardım istediği zaman biz Kürtler için bir şey istemiyoruz. YPG olarak, YPD olarak bir şey istemiyoruz. Bakın, sadece biz yokuz burada. Bakın Süryaniler de var, işte Yezidiler de var, Araplar da var. SDG'nin içinde bir sürü şey var. Çeşitli insanlar var, yani çeşitli halklar var. Halbuki yalan. Özgür iradeyle hiçbir grup bunlarla çalışmıyor aslında. Süryaniler kesinlikle çalışmıyor. Bunu çeşitlendirelim. İngilizce bir de Salih Müslim geçen gün bir konuşma yaptı. Orada da aynı şeyleri görüyoruz.
So it's not only Kurdish people, also Arabs and other minorities are joining this effort.
Yes, everybody. I mean, the administration has announced, which the administration include everybody. I mean, especially the recent attacks. So they were in the Assyrian villages in Tel Tamar and so on. So we are expecting, I mean, large scale attacks, maybe, according to what they are saying.
Şimdi Salih Müslim İngilizce burada ne söylemek istediğini size o orada işte kendisine sorulan soruya işte bu Kuzeydoğu Suriye'de olağanüstü hal ilan edilmesinin nasıl karşılandığını ve halkın itaat ettiğini soruyor oradaki soruyu yönelten kişi. O da işte bu sadece bizim değil, yani bu Kürtlerin, işte bizim orada Süryaniler, Assyrians diye söylüyor. Süryanilerden bahsediyor ve Süryanilerin Habur'daki 35 köyü ve Til Tamır'dan bahsediyor. İşte herkesin bu olağanüstü hale itaat ettiğini ve teyakkuze geçtiğini iddia ediyor Salih Müslim. Tabi Salih Müslim'in söylemediği bir şey var. Kendisi bu yalanları söylerken ama sakladığı bir şey var. Bahsettiği Til Tamır ve Habur köyleri, 35 köy aslında YPG tarafından boşaltıldı. YPG tarafından IŞİD'e karşı bir provokasyon yapılarak IŞİD bu köylere bilinçli olarak çekildi bu tahrik yüzünden. Çünkü IŞİD orada Rakka ile Musul arasında gidip gelirken hiçbir zaman bu Süryani köylerine yaklaşmadı. Çünkü yaklaşması için bir sebep yoktu. Ama YPG'nin bilinçli olarak bir provokasyonuyla 35 tane Süryani köyü tamamen homojen olan 35 tane Süryani köyü bir gecede boşaldı. Boşaldıktan sonra zaten orası talan edildi YPG çeteleri yüzünden ve tarafından ve orada şimdi doğru dürüst Süryani kalmadı. O 35 köyün hepsini şimdi işte bakın IŞİD Süryanilere ne yaptı diye bu şekilde Salih Müslim ve diğerleri bu yalanları söyleyerek halen pazarlamaya çalışıyor. Salih Müslim başka zaman da konuştu. Ona da bir bakalım ne söylüyor.
Onun için sanırım Türkiye çok zor bir durumdadır. Eğer buna rağmen de kalkıp bir şeyler yaparsa, ya bize düşen de zaten biz yani buradaki oluşumlar, yani Kürtler olsun, Süryaniler olsun, Türkmen olsun, ne olursa Araplar olsun kendimizi savunuruz yani başka bir şey yok.
Onun için sanırım.
Ya burada da aynı şeyi görüyoruz. YPG her sıkıştığı zaman Türkiye ve başka güçlerin tehdidi altında tehdidini hissettiği zaman her zaman öne işte biz sadece Türk Kürtler değil ki, yani YPG, PYD değil ki burada. İşte Süryaniler var, öbürleri var. Her zaman bizi Süryanileri vitrinlik süs olarak böyle Batı'nın kamuoyunun önüne atarak işte biz bakın bunları koruyoruz. Sizin de bizi korumanız lazım ki biz de bu insanları koruyalım. Ama tabii ki çok büyük bir yalan. Halen Suriye'de bu Gozarto'da, Kamışlı ve etrafında Haseke'de Süryanilerin mallarına, mülklerine Kürt grupları tarafından ve YPG, PYD'ye bağlı Kürt grupları tarafından mallarına, mülklerine çökülüyor. Malları, mülkleri kendilerinden çalınıyor. Orada oturan Kürtler bu bazı binalarda, evlerde, kiralık oturdukları evlerde daha sonra işte bakın tapu bizde, biz bunları aldık diyerek öne iddia ederek bu mallara çöküyor. Şimdi biz bu gibi yayınları yaptığımız zaman bazı Kürtlerden YPG'ye sözcülük eden veya onların sempatizörlerinden işte sizi Kürtler koruyor falan, her yerde Kürtler koruyor diye bir şey söylüyorlar. Tabii ki bu da çok büyük bir yalandır. Çünkü Türkiye'nin güneydoğusunda Türk yok doğru dürüst, Kürt var. Onlar tarafından Süryanilerin malları, mülkleri çalınıyor. Çok basit bir örnek verelim. Ahmet Türk'ün şu anda oturduğu ev bir Süryani şeyidir. Kasra Kanco denen evdir. Ve girişinde bir haç bulunmaktadır. Tabii ki Ahmet Türk ve babalarının nasıl bu mala mülke çöktüğünü bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. O malların, mülklerin hepsi Süryanilerin. Yani oraya herhangi başka bir halk gelip oturmadı, çökmedi. Aynı şeyi Irak'ta görüyoruz ve şimdi de bu savaş sebebiyle aynı çökmeleri Suriye'de görüyoruz. Bu haberli Raşa, tabii bunların bütün hepsinin sebebi Raşa Şamun'un kaçırılmasıydı. Raşa Şamun'un kaçırılması bir aslında semboldür. Bu bütün bu sorunlara sadece bir örnek olarak verilebilecek bir vakadır. Onun için verdiğimiz yayınları takiben, yaptığımız yayınları takiben şimdi Raşa Şamun'un Serbest bırakıldığını ama işte bu kendisini bir devlet yerine koyan, orada bir otorite olduğunu iddia eden yapının, YPG'nin, PYD'nin arkasında olan yapının, SDF'in veya oradaki özerk yönetimin kendisi gibi kendisini bir devlet olarak tanıtıp orada bir otorite olduğunu iddia edenler Raşa Şamun'u kaçırdıktan sonra ailesine kimseyle konuşmayın, hiç kimseyle haberleşmeyin ve bunu yaymayın diye onlara tehdit savurdular. Bunu da tabii sadece yani kriminal vakalar ve çeteler, çete kafasıyla olan insanlar yapar. Ama şu anda serbest bırakıldı. Bildiğimiz kadarıyla göya bir şekilde bir tahkikat yapılıyormuş. Onun da sebebi Raşa Şamo'nun bu özerk yönetimden 2-3 sene önce ayrılıp Şam'a taşınması. Sizin özerk yönetiminizi sevmeyen ve sizin özerk yönetiminize muhalefet olan insanlar olabilir. Bu da ne suçtur ne günahtır. Yoksa siz de aynı şu anda Türkiye'de olduğu gibi bulunan rejimin muhaliflerinin başına geleni siz orada Süryanilere yapıyorsunuz. Yani dolayısıyla o kendi eleştirdiğiniz rejimlerden hiçbir farkınız yok. Kendisine karşı çok eleştiri ve kendinizi demokrat yaptığınız iddialarınız hepsi bu gibi vakalarla boşa çıkıyor. Biz bunu takip etmeye devam edeceğiz ve bu konularda sürekli ve devamlı olarak Türkçe yayınlara devam edeceğiz. Çünkü Süryanice bizim aramızda kalıyor ama Türkçeyi birçok Avrupa'da hem Türk olsun hem Kürt olsun anlıyor. Biz de Süryanilerin başına bu özerk yönetimin başına getirdiğini ayrıntılarıyla deşifre etmeye devam edeceğiz. Haberimiz bu kadar. İyi akşamlar.